Evet, merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Ee, bu akşam e, yeni Stradic F M F M makinam geldi. Ee, Türkiye piyasasına yeni girdi. Hazır girmişken ben de bir süredir bekliyordum zaten. Ee, alayım bir deneyeyim dedim, nasıl oluyor. Bir göreyim istedim. Ee, bu arada makinamı yenileme isteğim de vardı. Bayağı bir Twin Power peşinde koştum. Ee, ancak fiyatları çok yüksek. Yani on dört, on beş, on yedi bin liralara kadar çıkıyor. Ee, o yüzden yine Stradic'te karar kıldım. Zaten iki bin on beş model Stradic vardı bende. dört bin e, kafadan. E, şimdikini de üç binden aldım. Evet, kutu açılışına geçelim. Evet arkadaşlar. Kutumuz gri kutu. iki bin yirmi üç Stradic F M. Yani Stradic F M C üç bin. Kutumuz böyle. Evet, özelliklerde ee, bir kol çevirmede bir, beş nokta bir devir, dokuz kilogram drag var. Ağırlık iki yüz yirmi beş gram. E, bilye sayısı altı artı bir. Bir kol çevirmede de yetmiş beş santimetre sarıyor makinamız. Açalım bakalım. Evet, daha önce açmıştım ben bunu zaten, incelemiştim. Ee, bu sefer yani bu modelde makinalar e, şeyle gelmiyor. Yani naylon içerisinde gelmiyor. Böyle karton kutu içerisinde. Evet, içinde nelerimiz var? İşte pullarımız her zamanki gibi. Artı e, bir de şu e, misnayı kaçırmamayı sağlayan şu parçanın yedeği var burada. Bu muhtemelen plastik bir parça. İçinde neyimiz var? İşte şeması var. Kullanım kitapçığı gibi bir şeyler var. Bunlar standart şeyler zaten. Bütün makinelerde aynı. Evet, gelelim makineye.
Makine aslında dediğim gibi benim gözüm ilk önce alışmadığı için e, pek gözüm tutmuyordu üç binliklere ama zamanla e, insanın gözü alışıyor açıkçası. E, dört binlikler biraz daha kaba, üç binlikler daha kibar gibi geliyor. Üstelik dediğim gibi inanılmaz derecede hani böyle elli altmış gram gibi görünen şey müthiş bir ağırlık aslında. Ee, ilk öyle birkaç atışta belki fark etmez ama daha sonra e, illaki fark ediyor ve bayağı bir yormaya başlıyor. Ee, bu makinenin ne eksiği var dört binlikten? Bana sorarsanız çok fazla bir eksiği yok. Ee, güç konusunda belki çok az bir e, daha düşük performans gösterebilir. Onun dışında dokuz kilo drag, dört binlikte on bir kilo drag var. Ancak dediğim gibi hafiflik ve e, kibarlık daha iyi. Yani elinize bile sığabiliyor, küçücük. Ee, ama aynı işi görüyor. Diyeceksiniz ki dört binlikle çok daha rahat balıkları çekebilirsiniz. Hayır, çekemezsiniz arkadaşlar. Ee, bir kilo ve üzerindeki gelen e, balıkları muhakkak ki kamışla pompalayarak çekmeniz lazım. Yani direkt olarak kol gücüyle çeviremeyeceksinizdir. Ee, yani balık netice itibariyle yakalandığında kurtulmaya çalıştığı için e, direnç gösteriyor. Direnç gösterdiği için de e, bayağı bir zorluyor makinayı. Dolayısıyla kamışı çekerek boşluğunu alacaksınız bu şekilde. Ve anca o şekilde çekebileceksiniz. Şimdi benim avlandığım bölge Adana Mersin bölgeleri olduğu için e, bir nebze Marmara ve Karadeniz'deki balıklara göre daha büyük e, balıklar olabiliyor. Şimdi önümüzdeki günlerde sular soğuyacak o tarafta da hala bir yirmi sekiz yirmi dokuz derecelerde ama yirmi beş ve altına indiği zaman e, balık popülasyonu biraz daha kıyıya gelmeye başlayacağı için e, biz de nasipleneceğiz inşallah diyelim. Botumuzu da aldık çok şükür. Artık onu da kullanacağız. Evet, şimdi bir incelemeyi yapalım şöyle. Şunu fark ettim açıkçası. Ee, inanılmaz derecede pürüzsüz bir dönüş var. Yani yağ gibi kayıyor gerçekten. Çok beğendim o kısmını. Ee, benim dört binlik makinamda e, o da çok rahat dönüyor. Bakın mesela çevirdiğinizde on on beş sefer dönüyor. E, dört binlik makine de aynı şekilde. Ancak e, dönüşte öyle bir yumuşaklık var ki yani neredeyse dönüşünü hiç hissetmiyorsunuz. Ama iki bin on beş model e, Stradic'lerde, dört bin Stradic'lerde bir vibrasyon var. Yok diyemeyiz yani. Bunu e, mühendislik olarak çok güzel yapmışlar. Dediğim gibi şu koldan çevirdiğinizde hiç vibrasyon gelmiyor. Yağ gibi kayıyor makine.
Ee, diğer bir konuya gelelim. Dediğim gibi dönüş çok rahat, güzel. Beğendiğim şeyleri söyleyeyim bu makinede. Ee, şu makinedeki boşluk vardır şurada arkadaşlar. Bir tık tık yapar. Bu yeni Stradic'te bunu gidermişler. Taş gibi. Ee, çok sevdim bu olayı açıkçası. Neden diyeceksin? Çünkü her kol çevirmede bu boşluğu tık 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 şeklinde hissediyordunuz. Ee, bu da en fazla şeyde var zaten. Ee, diğer makinalarda özellikle okumada çok var bu boşluk. Ee, ancak Shimano bunu bu makinede giderdiği için çok beğendim. Yani direkt şöyle diyebilirim. Stella'lardaki sağlamlığa ve mukavemete ulaşmış böyle. Çok sağlam geliyor ele. Ee, bir de her şeyi tok bir şeyi var yani e, makinenin. Ha, beğenmediğim bir tek tarafı var. Ee, şunun sesi yani dört binlik makinedeki gibi değil. Orada bir sıkıntı var açıkçası. Evet, biraz sonra onu da deneyeceğiz. Yani dört binliği de yan yana koyacağım. Bakacağız hep beraber. Ee, gerçekten ben çok beğendim. Makine çok pürüzsüz bir dönüşe sahip. Mükemmel olmuş diyebilirim. Ee, iki bin on beş makinalarda ne vardı? Şu su ollukları yoktu. Ee, iki bin on dokuzda var. iki bin yirmi üç olanda da var. Yani bu modelde de var. Gayet güzel olmuş. Ee, bu dişli e, şeyini, dişliler arasındaki mesafeyi azaltmaları e, pürüzsüzlüğü gerçekten mükemmel hale getirmiş. E, kendi kendine dönüyor neredeyse makine. E, drag kısmı da çok iyi. Sadece dediğim gibi sesini beğenmedim. Çok az olmuş. Burada da neyi kastettiğimi şimdi size göstereyim bir saniye. Nerede benim makine? Evet, şimdi bakın. Bir bu sese bakın. Bir de buna bakın.
Yani Stradic dört bin sesi çok çok daha güzel. Dediğim gibi vibrasyon olayı da yani bu makinede çok iyi dönüyor. Yani çok rahat dönüyor kolu. Ancak dönerken sağ elimle tutarken bu vibrasyonu hissediyorum. Sallanmayı hissediyorum. Yani <clears throat> buradaki mühendislik tam anlamıyla olmamış diyebilirim. Makineyi aldığım günden beri bu şekilde zaten. Ancak buradaki salınımı minimuma düşürmüşler. Yani yağ gibi kayıyor diyebilirim ya. İnanılmaz derecede güzel olmuş. Şahane olmuş. Buradaki farklar nedir diyecek olursanız makina e, iki bin yirmi üç Stradic F M şuradaki aralık, bakın göstereyim. üç binlik olmasına rağmen dört binlik makine ile aynı. Emin olun dört binliği buradaki mesafe daha da fazla olacaktır. Ve atışlarda bu bir fark yaratacaktır. Hani böyle bazı videolarda görüyorum. Yani buradaki bir iki milimlik fark on on beş metre e, mesafe artışı yapacaktır diyorlar ya. Yok, sanmıyorum on on beş metre olacağını ama hani böyle iki üç metre diyelim hadi abartarak. E, İlla ki bir küçük faydası olacaktır ama bu öyle on on beş metreyle falan tekabül etmez. Evet, şimdi e, diğer farklar ne göstermek gerekirse şuradaki olayı çok güzel yapmışlar. Şöyle nasıl gösterebilirim? Şöyle yakın geleyim. Bakın orada bir plastik parça var. İpin e, balık size doğru yüzdüğü zaman ipin buradan böyle boşalıp bu rotora, yani bu taraflara dolanmasını engelliyor. Ki balıkla mücadele ettiğiniz esnada e, en istemeyeceğiniz şey bu. Burayı açana kadar, edene kadar, dolanan ipi kurtarana kadar balığı kaçırma ihtimaliniz yüksek oluyor. Şuradaki plastik parça, buradaki plastik parça misinanızın size gelmesini engelliyor. E, bu da başarılı bir şey olmuş aslında. E, beğendiğim özelliklerden bir tanesi. İçte ne gibi farklılıklar var? Bakalım. Biraz daha açalım.
Evet. Şimdi burada ilk göze çarpan iki bin on dokuzlarda da aynıydı. Buradaki conta e, oldukça faydalı olmuş. Neden diyeceksiniz? Ani su çarpmalarında e, şu rotordan içeriye suyu suyun e, bilyelere ulaşmasını engelliyor. Zaten bu rotordan içeriye su girdiği anda direkt olarak içeriye sızmış oluyor. Buradaki iki bilyayı da otomatikman paslandırıyor. Dönüşlerde de ondan sonra bütün olayın paslanmasına paslanmasına neden oluyor. Yani makinenizin bütün bilyaların değişilmesine sebebiyet veriyor. Zaten bir de tuzlu su biliyorsunuz, yağ otomatikman uzaklaştırdığı için içerideki dönen bütün parçaları da etkisi olacağından tamamıyla yani en ufak bir suya girip çıkmasına makinenin komple bakım yapmanız gerekiyor. Ha, bu makinalarda da tabi riske girmeyin. Yani suya girip çıktıysa muhakkak ki full bakım yaptırın. Yani içinin açılıp komple yağlanmasını sağlayın. Ama onun dışında yani böyle dalgayla su çarpmalarında falan filan şuradaki tahliyeler e, suyu dışarıya atacağından, artı dediğim gibi şuradaki e, görülebiliyor mu bilmiyorum, kırmızı e, bir conta var. O da tamamıyla şuradaki mile yapışık vaziyette ve suyu içeriye vermiyor. Engelliyor bir nebze. Tabi e, bu tür özellikler hiçbir makinenin su almamasını engellemiyor. İlla ki su alacaktır. Dikkat etmek lazım. Ama nedir? Ee, oldukça fazla faydası var. Şimdi bir de iki bin on beş modeldeki durumu göstereyim. Bu iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üçteki makinalarda standart hale getirildi. İyi oldu. Evet. Bakın buradaki makinede e, bir conta var ama aynı işi görmüyor. Yani şuradaki boşluk şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Buradaki boşluk çok daha fazla. Yani e, iki bin yirmi üçteki Stradic F M makine gibi değil. E, dolayısıyla yeni makineler biraz daha iyi olmuş diyebilirim. Evet, gayet iyi, başarılı. Burada sadece kozmetik olarak bazı değişiklikler olmuş. Mesela nedir?
Hayatta kimi akımı takip eder, kimi alternatif.
Alternatif Akım seni seyirci koltuğundan alır, sahneye çıkarır.
Evet, sese bakın. Şimdi bunun ön tarafında böyle nikelajlı olan taraflar daha fazla olduğu için göze daha hoş görünüyor. Bunu iki bin yirmi üç Stradic'te biraz daha sade yapmışlar.
Unutma. Alternatif Akım.
Yani çok kötü görünmüyor. Ama yine de daha iyi olabilirdi bakın. Şöyle göstereyim.
Usta gazeteci Mehmet Ali Birand ve ekibinin hazırlayıp sunduğu otuz ikinci Film Programı
Yani neyse, ama dediğim gibi makine gerçekten güzel makine olmuş.
ışık tutan belgeler mevcut.
Ee, aradaki
Hamas için çektiği belgeselde İsrail-Filistin arasında başlayan çatışmaların yeniden gündem oldu.
e, bu değişiklikler falan gayet iyi bir hale getirmiş makineyi.
Programda Mehmet Ali Birand ve Hamas için çektiği sözler dikkat çekti.
Şöyle büyüklük açısından da göstermek gerekirse, hatta şöyle yapalım. dört binlik, üç binlik. Hatta bunu bir tık daha ileriye götürelim. Şöyle yapayım ben.
Aralarında Kristen Stewart, Alyssa Milano ve Joaquin Phoenix gibi isimlerin yer aldığı yetmiş ünlü isim, Amerikan Başkan Joe Biden'ın bir mektup yazarak kendisini İsrail-Filistin Savaşı için ateşkes Filistin Savaşı için ateşkes Ünlüler yayınladığı ortak Gazze'ye altı binden fazla bomba atıldığını ve her on beş dakikada bir çocuğun öldüğüne dikkat çekti.
Şuraya binlik koyalım. üç binlik koyalım. dört binlik koyalım. Yani şöyle üstten bakalım o zaman.
Grup tüm insanlığın özgüven, adalet, haysiyet diyoruz.
Evet. <clears throat>
Daha fazla kan dökülmesini durdurmak için gerekeni veriyoruz.
Yani şahsi fikrim,
Hayat kurtarmak ahlaki bir görevimiz.
makine çok güzel olmuş.
Gelecek nesilleri sesleniyoruz.
Yani Mini Stella yakıştırması hakikaten bu makineye yakışmış diyebilirim.
Yapmadığımızı saygısızlık yapmayın cümlelerine yer verildi.
Ee, iyi bir e, şey olmuş.
on altı Ekim'de başlayan Birleşik Milletler Dünya Turizm Örgütü'nün yirmi beşinci Dünya Turizm Örgütü'nün yirmi beşinci
Benzetme. Evet.
Turizm Köyleri Ödülleri verildi. İlçesindeki Şirince, dünyanın en iyi turizm köyü ödülüne layık görüldü.
Şunu da şöyle indirelim bakalım.
Turizm Bakan Yardımcısı Gökhan Yazgı ve Selçuk Belediye Başkanı Filiz Zerifoğlu Sengel aldı. Boyner Grup Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel reklam filmi hazırladı.
Evet, Stradic üç bin, Stradic dört. iki yüz seksen gram, iki yüz yirmi beş gram.
Ve daha iki Aslan'ın eserinin notalarının kullanıldığı Cumhuriyete sahip olmak yetmez.
on bir kilo olarak, dokuz kilo olarak. Ama arada ağırlık farkı gerçekten bayağı fazla.
Cumhuriyet, Cumhuriyetle yaşanmak ister denildi. Nazlı Boyner bu sergileyen Cumhuriyet'in Temsil ettiği değerleri geleceğe Onuruyla çalışmayı bu yolda sürdürecek.
Evet. İçini açmıyorum yeni makine olması dolayısıyla. Sadece kafayı açıp gösterdim.
Kadının o
Ee, ben çok beğendim arkadaşlar.
Usta sanatçı Günler iki
Ee, şu an fiyat bandı yaklaşık on bin sekiz yüzlerde.
tekrar
Ee, Sihirli Olta'da sanırım e, şey var.
ancak
Sitesinde satışı var.
başrol gelmişti.
E, P T T'de de gördüm.
Bu süreçte ilk seferi arasında filmin çekimleri birkaç gün önce
Birkaç firmada daha var. E, fiyat yüksek. Evet, muhtemel doların, dövizin çok yüksek oluşundan dolayı bu makineler eskiden bu kadar pahalı değildi.
fotoğrafları için
Ama şu an maalesef ki bu durumlara geldi bunların fiyatları.
Bol Gazze'deki halkın
Ee, düşünenlere kesinlikle tavsiye ederim.
on milyon dolarlık yapma kararı Şirketten
Ee, çok güzel bir makine. dört binliği de olabilir. Ancak ben dediğim gibi bu sefer e, artık bundan sonrası için de söyleyeyim, üç binlikleri tercih edeceğim. E, dört binlik makineler hani daha büyük balıklarda işte ne bileyim Kofana'da, Torik'te e, daha avantaj sağlayabilir ama e, üç binliklerle de arkadaşlar bu balıklar çekilebiliyor. E, önümüzdeki günlerde Kofana'ya ya da daha büyük bir balığa denk gelirsek e, göreceksiniz. Bir sıkıntı olmayacaktır çekmede.
maç kazanarak başladı.
E, aynı güce sahip olan makineler.
Fenerbahçe rekorları ederken Kartal da tarihe geçti.
Ona göre tercihinizi yapabilirsiniz.
Kartal üst üste en fazla maç kazanan teknik direktörü olan yakaladı.
Evet. Shimano Sienna, Shimano Stradic üç bin, Shimano Stradic dört bin.
Kazanmıştı. İsmail Kartal da bir iki bin yirmi iki yılından olmak üzere ligdeki son on maçını da galibiyetle tamamlamayı başardı.
Bu şekilde. Evet, makineyi daha yakından inceleyelim. Şöyle elime alayım.
Evet. Shimano Stradic üç bin. Şu misnanın girdiği yuva bayağı bir güzel olmuş. Misnayı sarıp öyle de bir video çekmek lazım. Evet. Ee, bu model iki bin yirmi üç modeli güzel olmuş arkadaşlar.
Iki bin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu Süper Lig şampiyonu Galatasaray'la Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe arasındaki iki bin yirmi üç Turkcell Süper Kupa maçı bugün dahilinde dünyanın iki bin yirmi üç Cumartesi'nin saat yirmi iki Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da sunulan C F Kupa Stadyumunda oynanacak gündeme girdi.
Evet, inşallah faydalı olmuştur. Ve kısa bir video olsun İstedim çok fazla içini parçalamadan etmeden, zaten sıfır makine. Ee, umarım faydalı olmuştur. Ee, en azından size bir fikir vermesi açısından veyahut da tereddütteyseniz, e, daha net karar vermeniz açısından faydası dokunmuştur umarım. Hepinize hoşça kalın, bol balıklı günler olsun.
İsviçre milli ekibi Sion'dan ayrılarak Adana Demirspor'a geri dönen İtalyan yıldız Mario
Rastgele hepinize.